Gül yüzüne bir nikap çek. Ben yandım, el yanmasın.
Aşkı anlatırken kural tanımaz şair. Duygunun doruğuna varmak için hayatı ters çevirir şair. Bir türkünün kavalı aşındırdığını, toprağın çiçeği değil de çiçeğin toprağı beslediğini yalnız şair keşfeder. O kadar yürekten çaldı ki türküler aşındırdı kavalı. Ne dersem az gelir, anlatmaz seni. Toprağı besleyen çiçek gibisin.
Geçmişimizde de günümüzde de edebiyatın evrensel ana damarı aşk şiiridir. Halk şiirinin bestelenmiş ezgileriyle söylenen biçimi türküdür. Türkü deyince Usta Ozan Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun dizeleri akla gelir. Zifiri karanlıkta gelse şiirin hası, ayak seslerinden tanırım. Ne zaman bir köy türküsü duysam, şairliğimden utanırım. Bedri Rahmi'nin dizeleri bizi alıp halk şiirine, halk türkülerine götürüyor.
O yar gelir yazıda yaban gül olur, yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim, lal olur, yar yar lal olur, yar yar lal olur. Aşka düşen divane gezer, del olur, yar yar del olur, yar yar del olur.
Evlerine vara da gele usandım, yar yar usandım, yar yar usandım. El kızını ben kendime yar sandım, yar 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 sandım, yar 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 sandım. Yüreğime hançer de soktu, gül sandım, yar yar gül sandım, yar yar gül sandım. Mezarımı derinde kazın, dar olsun, yar yar dar olsun, yar yar dar olsun. Altı lale üstü de çimen, bağ olsun, yar yar bağ olsun, yar yar bağ olsun. Ben ölürsem sevdiceğim sağ olsun, yar yar sağ olsun, yar yar sağ olsun.
Bir aşk öyküsü dinlemenin zamanı geldi.
Yeke biraz daha büyümüş, gelişmiş. Üniversite seçme sınavlarını kazanmış ve Ankara'da siyasal bilgilerde okumaya başlamış. Yeke siyasal bilgilerdeki sınıf arkadaşlarından biri olan Canan'a gönlünü kaptırmış. Canan'ın durmadan peşine dolaşırmış. Günler sonra Canan, Yeke'nin kendisini sevdiğini anlamış. Yavaş yavaş bu da Yeke'yi sevmeye başlamış. Yeke ile Canan Ankara'nın işte sokaklarını, vitrinlerini, o zaman AVM yok, parklarını dolaşırlarmış. Bu öykünün yaşandığı yıl 1968 yılı. Anadolu'da hemen hemen hiçbir evde çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi yok. Yeke Canan'la Güven Park'ta gezerken havada biraz soğuk. Yeke Canan'ın elini tutmaya çalışmış. Canan hemen elini mantonun cebine sokmuş. Yeke bu sefer öbür tarafa geçmiş. Canan'ın elini yakalamaya çalışmış, tutmaya çalışmış. El ele tutuşmak istiyor. Canan yine elini cebine koymuş.
Yeke iki hamle daha yaptıktan sonra Yeke'nin canı sıkılmış. Bu sefer demiş ki, bak Canan, ellerini cebine koy, iyi koru onları, eve götür, çamaşır yıkarken, bulaşık yıkarken sana gerekli olacak demiş.
Evlenince aşk biter diyenlerin kulağına küpe olsun.
Kara dutum, çatal karam, çingenem, nar tanem, nur tanem, bir tanem. Ağaç isem dalımsın, salkım saçak. Günahımsın, vebalimsin, dilim ercan, dişim ercan, yoluna bir can koydum. Gökte ararken yerde buldum. Kara dutum, çatal karam, çingenem, daha nem olacaksın bir tanem. Gülen ayvam, ağlayan narımsın. Kadınım, kısrağım, karımsın.
Seninle bir yağmur başlıyor iplik iplik. Bir güzellik doğuyor içime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerin İstanbul oluyor birden.
Akşamlardan, gecelerden, senden uzağım. Şiirlerim rüzgardır uzak dağlardan esen. Durgun sular gibi azalacağım. Bir gün birdenbire çıkıp gelmezsen.
Bir elim seni çizecek bütün pencerelere. Bir elim seni silecek. Kalbim ebem kuşağı, günde bin kere senin için yeni baştan can kesilecek.
Ne güzel seni bulmak bütün yüzlerde. Sonra seni kaybetmek hemen her yerde. Ne güzel bineceğim vapurları kaçırmak, yapayalnız kalmak iskelelerde.
Seninle bir yağmur başlıyor iplik iplik. Bir güzellik doğuyor içime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerin İstanbul oluyor birden.
Yeke okulu bitiriyor, bir iş yerinde çalışmaya başlıyor. Yeke'nin çalıştığı iş yerinde Şükrü diye bir abi çalışmaktadır. Ama Şükrü abi öylesine güzel bir insandır ki sözü, sohbeti yerindedir. Her zaman konuşurken taşı gediğine koyan, hani deriz ya, adam gibi adamdır Şükrü abi. Yeke Şükrü abiye hayran kalır. Onun davranışlarına kendini kaptırır. Ve Yeke her akşam iş bitiminde, Şükrü abicim, sana iyi geceler diliyorum, iyi günler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum. Eşine, yenge hanıma da selamlarımı, saygılarımı iletir misin der. Şükrü abi de gider öyle. Aşağı yukarı bir 15-20 gün bu şekilde her akşam Yeke hem Şükrü abisinin hem de Şükrü abisinin eşinin iyi akşamlar geçirmesini diler, bu dileklerini iletir.
Bir 15 gün sonra Yeke yine Şükrü abicim iyi akşamlar, yengeme de saygılarımı, selamlarımı ilet eşine de deyince Şükrü abisi Yeke'nin kolundan yakalar. Ya ne tuttun yengenin yakasından? Sen bilir misin ben evli miyim, bekar mıyım, yengen var mı yok mu, sen böyle nereye gönderiyorsun bu selamı, saygıyı diye. Yeke de der ki Şükrü abi geçen konuşurken tıp fakültesinde okuyan bir oğlun vardı demiştin. O zaman senin bu oğlanın bir annesi var, bir eşin var demektir. Ben de ona selam saygı gönderiyorum. Deyince Şükrü abi bilge insandır ya. Bak demiş delikanlı, sen bilmezsin belki ama ben sana Yunan mitolojisini anlatayım. Orada eşin ne demek olduğunu öğren diyor. Ve Şükrü abisi şöyle anlatıyor. Yunan mitolojisine göre Tanrı sevgilileri yapışık ikiz yaratırmış. Ve sevgililer birbirlerini çok severlermiş, birbirlerinden ayrı bir iş yapma olanakları yokmuş. Ve iki beyinle düşündükleri için kendilerini çok güçlü sanmışlar. Sevgililer böyle kendilerini çok güçlü sanınca Tanrı'ya kafa tutmaya başlamışlar. Ya Tanrı kim oluyor? Biz her şeye gücümüz yetiyor demişler. Tanrı'nın kafası atmış. Bütün yapışık ikizleri bir araya toplamış. Kılıcı koymuş araya. Yapışık ikizleri sevgilileri ayırmış. Ve harmanlamış, toplumu oluşturmuş. Ve Tanrı demiş ki, hadi demiş, bakayım demiş, herkes kendi yarısını bulacak mı? Kendi yarınızı bulun, onunla bir araya gelin bakayım demiş. Siz beni kızdırdınız demiş. İnsanoğlunun evlenme eylemi o günden bu yana kendi yarısını arama eylemiymiş. İnsanoğlu hep kendi yarısını aramış ya diyor. Yahu ben 3 defa kendi yarımı aradım, 3 defa da bir başkasının yarısını buldum diyor. Ne tuttun yengenin yakasından? Kendi yarınızı şarabın kırmızı renginde aramanız için 15 dakika ara veriyoruz. İzlencenin ikinci bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Evet.
Ya ya. Onu ayarlarız geldiğinde. Siz çok yaklaşıyorsunuz da ben. Eliyle çeksin.